Şöyle bir düşünün, yüzyıllar önce işlenmiş bir suç bugün işlenen bir cinayetin sebebi olabilir mi? Kulağa imkansız gibi geliyor değil mi? Peki ya o cinayetin katili sizseniz ama bunu zerre kadar hatırlamıyorsanız? İşte bu anlatıda tam da bu soruların tam ortasına düşen bir hikayeye dalıyoruz. Bu cümle kahramanımızın kendi zihninde yankılanıyor ve bizi daha ilk andan itibaren bir psikolojik gerilimin içine çekiveriyor. Gelin bu karanlık anların ardında yatan gerçeği birlikte aralayalım. Her şeye bu gizemin merkezindeki kahramanımızı ve onun akıl almaz ikilemini tanıyarak başlıyoruz. Karşınızda Müştak Serhazin. Kendisi Osmanlı tarihi üzerine uzman, oldukça saygın bir profesör. Ama aynı zamanda eski sevgilisinin cinayetinde bir numaralı şüpheli konumunda. İşin en kötü tarafı ne biliyor musunuz? Hafızasında öyle büyük boşluklar var ki kendisi bile masum olup olmadığından bir an bile emin olamıyor. Müştak'ın yaşadığı bu durumun tıptaki adı psikojenik füg. Yani bu öyle basit bir unutkanlık falan değil. Kim olduğunuzu, ne yaptığınızı tamamen hafızanızdan silecek kadar derin bir bilinç kaybı. Zihniniz adeta kaydı durdurmuş bozuk bir kamera gibi. Bu hastalığın gündelik hayattaki etkileri gerçekten de çok ürkütücü. Düşünsenize Müştak bilincini kaybediyor ve saatler sonra kendini Fatih Sultan Mehmet'in türbesinde sandukanın başında otururken bulabiliyor. Peki o kaybolan saatlerde ne yaptı? İşte orası tam bir kara delik. Ve tabii ki bu belirsizlik kendi iç sesini, yani aynadaki yansımasını ona karşı acımasız bir sorgucuya dönüştürüyor. Kendi zihni ona sürekli meydan okuyor, gerçeği bulması için baskı yapıyor. Bu, bir insanın kendi içinde yaşayabileceği en zorlu savaşlardan biri olsa gerek. Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçelim, yani hikayenin tam kalbine inelim. Kurban, onun tehlikeli araştırmaları ve tarihin tozlu sayfalarında gizlenen o büyük sır. Kurbanımız Nüzhet Özgen. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada Osmanlı tarihi denince akla gelen ilk isimlerden. Aynı zamanda Müştak'ın 21 yıl önce onu terk eden büyük aşkı. Ama en önemlisi, ölmeden hemen önce bildiğimiz tarihi kökünden sarsabilecek bir proje üzerinde çalışıyordu. İşte Nüzhet'in peşinde olduğu o sarsıcı, o bomba soru bu. Bu sadece basit bir akademik merak değil, bir ulusun kahramanlık anlatısını temelden sarsabilecek kadar tehlikeli bir iddia. Bu zaman çizelgesine şöyle bir baktığımızda Fatih'in iktidara yürüyüşünün epey çalkantılı olduğunu görüyoruz. Özellikle 1451 yılına dikkat edin, babasının ani ölümü ve Mehmet'in ikinci kez tahta çıkışı. İşte Nüzhet'in teorisinin tam odak noktası da burası. Bu dönemin karmaşıklığı haliyle komplo teorileri için oldukça verimli bir zemin hazırlıyor. Nüzhet'in yaklaşımını bu kadar ilginç kılan şey, kuru kuruya bir tarih anlatımı yapmamasıydı. O, tarihi psikolojiyle harmanlıyordu. Freud'un Dostoyevski ve Baba Katilliği adlı ünlü incelemesinden yola çıkarak, iktidar hırsının bir şehzadeyi öz babasını öldürmeye itip itemeyeceğini sorguluyordu.
İşte bu bölümde aralarında tam 500 yıl olan bu iki ölümün nasıl ürkütücü bir şekilde iç içe geçtiğini ve geçmişin bugünü nasıl şekillendirdiğini göreceğiz. Bu tablo aslında her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. İki olay arasında inanılmaz bir paralellik var. İkisinde de bir ölüm, iktidar veya bilgi hırsıyla bağlantılı bir baş şüpheli ve ortada çok tehlikeli sırlar dönüyor. Geçmiş adeta bugünün bir kopyası gibi duruyor. İşin daha da ilginç yanı ne biliyor musunuz? Modern cinayet soruşturmasındaki kanıtlar bile bizi doğrudan 15. yüzyıla götürüyor. Nüzhet'in yatak odasında Fatih üzerine yazılmış en önemli eserlerden biri ve Freud'un baba katilliği makalesi bulunuyor. Bu, tesadüf olamayacak kadar anlamlı bir bağlantı. Ve bu gerçeği Müştak'ın kendisi de fark ediyor. Polis sorguya başladığında sorular sadece Nüzhet'in özel hayatıyla ilgili değil, soruşturma bir anda 500 yıl öncesine, bir padişahın ölümüne ve Dostoyevski'nin romanlarına kadar uzanıyor. Ve şimdi hikayenin en derin temasına, yani bir insanın parçalanmış hafızasıyla tarihin kendisi arasındaki o çarpıcı paralelliğe geliyoruz. İşte bu karşılaştırma hikayenin dehasını ortaya koyuyor. Müştak'ın hafızasındaki boşluklar aslında tarih yazımındaki boşlukları simgeliyor. Gerçeği çarpıtan o iç sesi, tarihi yazan galiplerin taraflı anlatılarına benziyor. Yani ne kendi zihnimiz ne de geçmişin kayıtları tamamen güvenilir değil. Evet, işte bu soru. Hikayenin tam merkezinde duruyor. Hem Müştak'ın kişisel mücadelesini hem de bir tarihçinin mesleki çıkmazını tek bir cümlede özetliyor. Ve cevabı bulmak neredeyse imkansız görünüyor. Ve şimdi finale, yani sonuca geliyoruz. Günümüzdeki cinayetin anahtarının tamamen geçmişteki o büyük tartışmada yattığını anladığımız o anı. Nüsret'in ölümünün arkasında tek bir neden var. Ama bu kıskançlık, para ya da intikam gibi alışıldık bir motif değil. Çok daha eski, çok daha derin bir sebep bu. İşte kilit nokta tam da bu. Katil, Nüzhet'i kişisel bir husumet yüzünden öldürmedi. Onu ortaya çıkarmak üzere olduğu o tarihsel gerçekten duyduğu dehşet yüzünden, o gerçekten ölesiye korktuğu için öldürdü. Cinayetin tek sebebi bir gerçeğin sonsuza dek tarihe gömülü kalmasını istemekti. Bu adımlar hikayenin suçu çözme yöntemini harika bir şekilde özetliyor. Bu soruşturma parmak izi veya DNA analizinden çok daha fazlasını gerektiriyor. Bu, tarihsel metinleri, eski kinleri ve sarsılmaz inançları analiz ederek katili bulma süreci. Ve buradaki en önemli ders ne? Geçmiş asla geçmişte kalmaz. Bu analizden çıkaracağımız en güçlü sonuç bu olsa gerek. Tarih sadece olayların yaşandığı bir sahne değil, karakterleri harekete geçiren, olayları tetikleyen ve hatta ölüme neden olan aktif bir güç. Cinayet silahı bir mektup açacağı olabilir ama asıl tetiğin yüzlerce yıl önce çekildiğini anlıyoruz. Gelin bu kışkırtıcı soruyla bitirelim. Bu hikaye bize gösteriyor ki bugünü anlamak için çoğu zaman dünü kazımak gerekiyor. Belki de en karanlık sırlarımız en çok güvendiğimiz tarihin sayfaları arasında bir yerlerde saklıdır, kim bilir.